Söylüyorum, hassasiyetin dışında yapılabilecek bir şey de yok.
Sayın Valim, pandemi döneminde siz ne yapacaksınız? Evde mi çalışacaksınız? Makama mı geleceksiniz? Evde bir de maden ocakları kapanacak mı?
Ya şimdi az önce de söylediğim gibi genelge geldi. Genelgede üretimle ilgili, lojistikle ilgili alanlarda sokağa çıkma uygulamasının istisnası olarak belirlendi. Ama bu üretimin hangi alanları kapsıyor? Bunların netleşmesi gerekiyor. Bugün büyük ihtimal bunlar netleşecektir. Ama TTK da üretim yaptığına göre üretim devam edecek, bana öyle geliyor. Kamu alanında da yine ben genelgeden edindiğim kadarıyla belirli bir oranda kurumlar çalışmaya yine devam edecek. Seyreltilmiş şekilde devam edecek. Ama bunların dediğim gibi tekrar söylüyorum, daha netleşmeyen bölümleri var. İşte bugün video konferans sistemiyle Sayın Bakanımızla görüşmemiz var. Ayrıca yarına kadar da bunu netleştirmeye çalışacağız. Yarın da pandemide net bir şekilde ortaya koyacağız. Pandemi toplantısı.
Maden ocaklarında madencilerin bir geciken test sonucu var.
Evet.
4-5 gün gecikti. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz Sayın Valim?
Şimdi tabii bu konuda Sağlık Müdürümüzden bilgi aldım.